Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çarpımı tahmin etme etkinliği yapacağız. Hazırsanız hemen derse başlıyorum. Öncelikle bir hatırlatmamız var. Okuyacağım. Sizler de dikkatlice dinleyin. Bir doğal sayı en yakın onluğuna yuvarlanırken o sayının birler basamağındaki rakama bakılır. Sayının birler basamağında 1, 2, 3, 4 rakamları varsa içinde bulunduğu küçük onluğa yuvarlanır. Sayının birler basamağında 5, 6, 7, 8, 9 rakamları varsa bir üst onluk olan büyük onluğa yuvarlanır. Bu hatırlatmadan sonra verilen şu iki örneği de hemen yapıp dersimize devam edeceğiz çocuklar. 75 sayısını en yakın onluğuna yuvarlayalım. Nereye bakacağız? Birler basamağına kaç var? 5 rakamı. 5 rakamı hangi onluğa yuvarlanacak? Büyük onluğa. Ne yapar 75'i büyük onluğuna yuvarlarsak? 80 yapar. 43'ün hemen birler basamağına bakıyoruz. 3 rakamı var. Nereye yuvarlanacak 3 rakamı çocuklar? Küçük onluğa yuvarlanacak. 43 içinde bulunduğu onluğu buradan da şu 4 rakamından da çocuklar kolaylıkla hatırlayabilirsiniz. 40. Devam ediyoruz şimdi. Bilgi notumuzu ben okuyacağım. Sizler dikkatlice dinleyin. Bir çarpma işleminde çarpımı tahmin etmek için çarpanlardan biri veya her ikisi birden en yakın onluğuna yuvarlanır ve işlem yapılır. Şimdi burada bir çarpma işlemi var. 46 ile 3 sayısı. Bunu tahmin etmek için, yani çarpımı, sonucu tahmin etmek için öncelikle sayılar en yakın onluğuna yuvarlanıyor. İster ikisini, ister sadece birini. Bu bizim seçeneğimize bırakılmış. 46 ile 3'ü en yakın onluklarına yuvarlayalım bakalım. 46'yı yuvarlamış, çözümlü örneğimizde görüyoruz. 50 olmuş. 3 rakamı en yakın onluğuna yuvarlanmaz çocuklar. Burada bir hatırlatmada bulunayım size. 1, 2, 3 ve 4. Birer basamaklı, bir basamaklı sayılardan bu 4 tanesi herhangi bir onluğa yuvarlanmıyor çocuklar. Bunu da size bilgi notu olarak söylemiş olayım. 50 ile 3'ü çarpıyoruz. 150 yapıyor. Bu tahmin oluyor. Daha sonra gerçek sonucu buluyoruz. Burada çözümlü 138. Gerçek sonuç ile tahmini sonucun arasındaki farkı da hesaplıyoruz. 150'den 138'i çıkardık. Aradaki fark 12. Devam edelim şimdi. Aşağıdaki işlemlerin çarpımını önce tahmin ediniz ve tahmini sonuç ile gerçek sonucu karşılaştırınız. Yani aradaki farkı bulunuz demiş. Birlikte yapalım çocuklar. Öncelikle 62 sayısını ne yapacağız? En yakın onluğuna yuvarlayacağız. Kaç yapar 62 sayısını en yakın onluğuna yuvarlarsak? Sizler benden önce söyleyebilirsiniz. 60 yapar. Doğru, aferin. 4 burada yuvarlanmıyor. Onu aynen yazıyoruz.
60 ile 4'ü çarpıyoruz. Kısa yoldan da hemen çarpabilirsiniz. Neydi? Onu da hatırlamış olalım. Sıfırı yok gibi düşünüyoruz. 6 ile 4'ü çarpıyoruz. 24. Sıfırı da getirip sonuna ekliyoruz. Tahmini sonuç 240. Şimdi gerçek sonucu bulmak için işlem yapalım. 4 çarpı 2. Evet söyleyin. 8. 4 kere 6 24. Kaç çıktı? 248. Aradaki farkı bulmak için 248'den de 240'ı çıkarıyoruz. 8'den 0 çıktı 8, 4'ten 4 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0. Aradaki fark da 8 olarak bulundu. Devam edelim. Yine örnekler var. Aşağıdaki işlemlerin çarpımını tahmin ediniz ve tahmini sonuç ile gerçek sonucu karşılaştırınız demiş. Öncelikle tahmin etkinliğimizi yapalım yine. Burada 85, burada 8 var. Çocuklar her ikisini de ister 85'i ister 8'i ikisini birlikte en yakın onluğuna yuvarlarız. İstersek sadece 85'i ya da sadece 8'i yuvarlayabiliriz. Benim size burada tavsiyem, eğer 4'ten büyük yani 5, 6, 7, 8, 9 rakamları varsa bu rakamları, bu sayıları en yakın onluğuna yuvarlarsanız burada yapacağımız gibi 8'i yuvarlayalım mesela. Kaç yapar en yakın onluğu? 10 yapar. Şimdi 85'i yuvarlamıyorum. Direkt yazıyorum buraya. Bunu şunun için söyledim. Çünkü 85 ile 10'u kısa yoldan hemen çarparız. Kaç yapar? Söyleyin bakalım. Evet, aferin size. 850 yapar. Gerçek işlemi de yapalım. 8 çarpı 5. 8 kere 5 ne yapar? Söyleyin. 40. Elde var 4. 8 kere 8 64. 4 de elde 68. Gerçek sonuç ile 850'den gerçek sonuç ile farkı bulmak için tahmin arasından 680'i de çıkarıyoruz. Bakalım 0'dan 0 çıktı 0. 5'ten 8 çıkmaz. Komşudan aldı. 15'ten 8 çıktı 7. Burada 7 kaldı. 7'den 6 çıktı 1. Fark da 170 oldu. Devam edelim. Şimdi yine burada yapmamızı istenilmiş örnekler var çocuklar. Diyor ki aşağıdaki işlemlerin çarpımını tahmin ediniz ve tahmini sonuç ile gerçek sonucu karşılaştırınız. 39 ile 2'yi çarpmış. Önce tahminini istiyor. 39 ve 2. Burada 2'yi en yakın onluğuna yuvarlayamayız. Hatırlarsanız size söylemiştim videonun başında. 39'u yuvarlayalım. Kaç yapar? 39'u yuvarlarsak 40 yapar. 40 ile 2'yi çarpıyoruz. Hemen kısa yoldan çarpabilirsiniz çocuklar. 0 yokmuş gibi düşüneceğiz. 4 kere 2 8. Bir de buradaki 0'ı ekledik mi sonuna tahmini sonucu bulduk. Şimdi gerçek sonucu bulalım. 2 kere 9 18. 1 elde. 2 kere 3 6. 1 de elde 7.
Aradaki farkı bulmak için 80'den 78'i çıkartıyoruz. 0'dan 8 çıkmaz. 1 onluk aldı komşudan. 10'dan 8 çıktı 2. Burada 7 kaldı. 7'den 7 çıktı 0. Aradaki fark kaç? 2. Bu etkinlikleri yaparken çocuklar videoyu durdurup sizler defterlerinize de çözebilirsiniz. Daha sonra da çözümlerinizi kontrol edersiniz. Yine geldik 24 ile 6 sayısını çarpmaya. Burada yine tercih bize bırakılıyor çocuklar. İster 24'e en yakın onluğuna yuvarlar, ister 6'yı sadece en yakın onluğuna yuvarlar tahmin ederiz. Ya da her ikisini birden yuvarlayabiliriz. Ben size kolaylık olsun diye tercih olarak çocuklar eğer sayı 5 ve 5'ten yukarıysa ne dedik? Bunu yuvarlayalım. İkinci çarpanı yuvarlayalım. 6'yı en yakın onluğuna yuvarlarsak ne yapar? 10 yapar. 24'ü de aynen yazıyorum buraya. 24 çarpı 10 kısa yoldan bulması kolay. 240 yaptı. Gerçek işlemi de yapalım. 6 4 ile çarpıyoruz. 6 kere 4 söyleyin bakalım. 24'ün 4'ü elde var 2. 6 kere 2 12. 2 de elde 14. Şimdi aradaki farkı buluyoruz. 240'dan 144'ü çıkarıyoruz. 0'dan 4 çıkmaz. Komşudan 10'lu kaldı. 10'dan 4 çıktı. 6. Burada 3 kaldı. 3'ten 4 yine çıkmaz. Komşudan aldı. 13'ten 4 çıktı. 9. Burada 1 kaldı. 1'den 1 çıktı. 0. Aradaki fark 96. Şimdi yine bizden aşağıdaki işlemlerin sadece çarpımını tahmin ediniz demiş. Bu defa sadece işlemin çocuklar çarpımını tahmin edeceğiz. Aradaki farkı bulmamızı istememiş örnek. Dikkat ederseniz ok işaretleri aşağı yönü gösteriyor. Demek ki bize seçenek bırakılmış. 57 çarpı 5. Hangisini en yakın onluğuna yuvarlayabiliriz? Bu defa 57'yi yuvarlayalım bakalım. 57'yi en yakın onluğuna yuvarlarsam kaç yapar? 60 yapar. Güzel. 5'i de aşağı indiriyorum çocuklar. 60 ile 5'i çarpıyorum. Şimdi ne diyeceğiz? Bu kısa yoldan çarpılabilir. Sıfırı yokmuş gibi düşünüyoruz. 6 çarpı 5 30. Buradaki sıfırı da ne yapıyoruz? Ekliyoruz. 300. Tahmin 300 çıktı. Güzel, aferin. Devam edelim. 81 ile 8'i çarpalım. Bu defa 8'i en yakın onluğuna yuvarlayalım. Ne yapar? 10 yapar. Doğru. 81'i de aynen yazıyorum buraya. 81 çarpı 10 ne yaptı çocuklar? 810 yapar. Doğru mu? Aferin size. Geldik 40 ile 7 sayısını çarpımını tahmin etmeye. Ne yapacağız? 40 sayısını en yakın onluğuna yuvarlayabilir miyiz? Hayır, zaten kendisi onluk değil mi? Onu buraya yazıyorum. Aynen 40. 7'yi en yakın onluğuna yuvarladığımızda ne yapar? 10 yapar. 40 ile 10'u kısa yoldan çarparsak cevap ne olur?
400 olur. Devam edelim bakalım. Şimdi geldik her zamanki gibi kendimizi değerlendirmeye. Sorulan cevaplarını ben söylemiyorum çocuklar. Sizler yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Ben de sizler için kontrol edip sizlere geri dönüş yapıyorum. Birinci soru diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A, B, C ve D. Bu ifadeleri siz kendiniz okuyun. Cevabınızı dediğim gibi yorumlar kısmına yazın. Geçiyoruz ikinci soruya. Burada da aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisinde çarpımı tahmin ederken hata yapılmıştır? Soru kökenine dikkat edin. Hata yapılanı soruyor. A, B, C ve D. Hangisinde hata varsa çocuklar onu işaretliyorsunuz. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıdaki hangi çarpma işleminin çarpımını tahmin etmek için sayılardan en az bir tanesini en yakın onluğuna yuvarlayamayız? Evet. A, B, C ve D. Burada verilen işlemlerden bir tanesini bile en yakın onluğuna yuvarlayamayız diye cevabı istiyor çocuklar. Ona dikkat edin. Geldik son sorumuza. Dördüncü sorumuz. Yukarıda bir çarpma işlemi var. Buna dikkat edin. Soruda diyor bize yukarıdaki işlemin tahmini ile gerçek sonucu arasındaki fark kaçtır? Evet, bu işlemin tahmini sonucu ile arasındaki farkı bulacaksınız. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Öğretmenim acaba bunu mu ya da bunu mu en yakın onluğuna yuvarlayacağız diye. Deneyin çocuklar. Cevap size hangisini veriyorsa ona göre işaretlersiniz. Oldu mu? Pekala. Burada bitiriyoruz dersimizi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.